Evet sevgili Oğlak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ekim'in son günlerinde sizi neler bekliyor olacak? Hemen bir bakalım istiyorum. Kartlarımı sizin için karıştırıyorum. Güzelce bakalım bakalım neler varmış, nasıl enerjiler varmış sizi bekleyen görelim. Sevgili Oğlaklar. Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5 tane kehanet destemden kehanetimi aldım. Bir konuda bir tembellik, halsizlik durumu söz konusu olabilir. Blokaj durumu söz konusu olabilir. Bundan bahsediyor. Hemen kartlarımı kontrol edeyim. Görüntü açısından da size güzel bir görüntü sunmaya çalışmak lazım diye düşünüyorum. Bu arada bu videoyu Güneş, yükselen Ay ve Stelyum Oğlaklar izleyebilirler arkadaşlar. Bu gelmek istedi, gelsin bakalım. Aranızda bir takım engeller olan, <laughs> bir takım blokajlar olan ve bu blokajları aşamadığınız kişiden sanki size bir adım geliyor. Aranızda bir takım isteksizlikler, halsizlikler, işte yapmak istememe durumları, bir şeyleri böyle negatif enerjiyle doldurma durumları olan bir kişiyle düşünün. Bu kişi size karşı bir girişimde bir adım atma eğiliminde olacak. Aranızdaki bu iletişimsizliğe mucizevi bir şekilde bir dönüşüm gelecek. Böyle bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Ve iletişim açısından bolluk bereket içeren, yani sizin için yeni bir dönem başlıyor. Böyle görünüyor. Dalgalı sulardan artık sakin sulara geçiş ve bu bir hani ciddiyetle beraber bir ciddiyet içeren durumu da içerisinde barındırıyor diyebilirim. Yani şöyle düşünebilirsin sevgili Oğlak. Eğer ki bu mesele bir evlilik, bir nişan, bir şey içeren, böyle olması gereken bir durumsa bu yönde bir adım, bu yönde bir atılım görebilirsiniz. Bir bu. İkincisi, eğer bu mesele sizin için bunları kapsamıyorsa ve bu mesele bir iş veya bir aşk olsun, tamam mı? Gelen kişi artık daha hani ciddi duracak şekilde, yani ne istediğini bilir, ne yapması gerektiğinin farkında olan, ondan sonra sizden bir muradı olan ve bu muradının karşılanması için yapacağı davranışları bilen bir insan olacaktır. Bundan bahsediyor bize kartlar. Hemen gelelim ikinci sıraya.
Burada bazı kararlarla artık yönünü değiştirmekten bahsediyor. Aynı zamanda balık, bolluk ve bereketi de anlatır. Kısmet artışını da anlatır arkadaşlar. Şimdi gelelim bakalım ne diyecek bize. Bak sana diyor ki sen bir karar veriyorsun. Bu kararla birlikte, yani aklında bir kişi varsa mesela, şuradaki ikinci şeyi okudum da o yüzden <laughs> cümlem böyle bölünmüş oldum. Bak aklında bir kişi varsa onunla ilgili bir karar veriyorsun. Öncelikle bunu anlatayım madem burayı okuduk. Bu kişiyle ilgili bir kararsızlık içerisindeysen, o seninle ilgili bir kararsızlık içerisindeyse sen bir karar veriyorsun ve bu olayın boyutu, yönü tamamen değişiyor. Böyle bir durumdan bahsediyor. Bu kişi sana doğru gelmek üzere mesela gelemiyor. Böyle bir durum var. Çünkü neden? Bu asa uşağı dediğimiz kart böyle bir çekingen tavırlar sergileyen, işte aha bugün gidip konuşacağım ya da sabah kalkacağım onu arayacağım der ama kalkar, ya önce bir kahvaltı yapayım, sonra şuraya çağrıldım oraya bir gideyim, bugün şunu bir yapayım. Anladınız mı bunu? <laughs> Sanki tükenmişlik sendromu gibi böyle erteleye erteleye giden bir şeydir. Yani bir prensler gibi düşünün arkadaşlar bunları. Yani böyle sabah ister akşam istemez. Öyle bir şeydeler yani, modları böyle. Ve böyle şeyler anlatıyor bu kartlar. Ben sana öyle diyeyim. Duygusal olarak isteyip istemediğini bilmeyen, ne yapacağını bilmeyen, bir şeyleri yerine oturtamamış. Açıkçası hani daha sert konuşmak gerekirse karakteri yerine oturmamış diyebiliriz yani. En götüreceğimiz nokta orası olabilir. Onu söyleyeyim sana. Burada bu kişinin de bir umursamaz tavırlar takınması. Belki de sen böyle takılıyorsun. Umurunda değil, ilgilenmiyorum. Artık ben bununla ne yapacağımı bilmiyorum. Küstüm, oynamıyorum, istemiyorum. Bana ne falan der gibi bir havalarda olabilirsin. Bu normal geliyor bana. Çünkü sen zaten bu meseleyi ister kişiymişsin ama karşı taraf yüzünden bu noktaya getirmişsin gibi bir durum var burada. Bunu söylüyor. Bu ilişkiyle ilgili bir yorumdu. Bunu böyle bir kenara bırakalım. Şimdi değiştirelim yorumumuzu, anlatalım bakalım. Arkadaşlar burada bak sana diyor ki önündeki süreçte bazı kararlar vereceksin. Bu kararlar senin yol, mesafe kat etmeni sağlayacak olabilir. Belki bir şeylerde hızlıca bir gelişim sağlayacaksın. Yaşadığın işlerde, ilişkilerde böyle düşünebilirsin. Belki hızlı bir gelişim sağlayacaksın. Belki sürekli yollarda olacaksın. Anladın mı? Hani bir ilçeye atanmak gibi düşünebilirsin bunu. Sürekli yollardasın, vızır vızır gidip gidip geliyorsun, gidip gidip geliyorsun, sabah akşam araba sürüyorsun gibi düşünebilirsin. Savaş arabasını görünce araba diye yapıştırmak tabii ki <laughs> böyle bir şey değil ama bunu da söylemek lazım. Yine ekleyelim yani. Bolluk var çünkü bol bol gideceksin geleceksin gibi bir şeyden bahsediyorum. Ve bu karar senin bu durumu vermen, yani bu duruma senin karar vermenle ilgili bir şeyden bahsediyor. Anladın mı? Aslında belki zorunlusundur ama kararı sen vermiş gibi bir durum içerisine giriyor olabilirsin. Bundan bahsediyor burası. Böyle. Buna başka diyecek ne var? İsteğin ve dileğin neyse artık önceden isteksiz olduğun bir konuda önce benim değerim gösterilsin, ben göreyim, ondan sonra ben çabamı göstereyim şeklinde bir dönüşüme gidebilir bu aralar yaptığın şeyler. Örneğin ben bir şey yapacağım ve karşı taraftan bir şey bekliyorum. O adımı atmadığı sürece, o onu yapmadığı sürece, o benim için bir çöpü kaldırıp bir kenara koymadığı sürece ben de bundan sonra yapmıyorum arkadaş şeklinde bir şey anlatıyor burası. Genel minvali de bu şekilde bil yani, tamam mı? Devam edelim. Senin için bak bir erkek varmış. Aranıza giren üçüncü erkek. Üçüncü erkek yüzünden ilişkin zarar görüyor diyor. Karşılıklı olarak değer verilen bir şeyden bahsediyor arkadaşlar. Bu değer hani gerçekten şey değil yani, böyle aşk hayatıyla ilgili olmak zorunda değil. Karşılıklı değerden anladığımız şey neyse odur yani. Düşünün, ben size değer veriyorum, siz de bana değer veriyorsunuz. Değil mi? Onun için ne yapıyorsunuz? Mesela teşekkür et butonuna basıyorsunuz. Hype butonuna basıyorsunuz. Orada işte yorum var mesela. Yorum yapıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Siz bana verdiğiniz değeri gösteriyorsunuz. Ben de her gün kalkıp böyle videolar yapıyorum. Burada düzgün düzgün her şeyi yorumlamaya çalışıyorum. O yüzden de ben de size karşı değerimi göstermeye çalışıyorum. Burada da aramıza birisi giriyor gibi düşünebilirsiniz. Hemen somutlaştırdım. Bak bir erkek kişi giriyor buraya araya. Bu kişi bu şeyi gizliden alttan alta bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor. Bir şeyleri böyle kurcalamaya, oynamaya, ayarları değiştirmeye çalışıyor. Burada bir sıkıştırma enerjisi seni sıkıştırıyor, elini sıkıştırıyor, seni böyle bir kapana kıstırıyor gibi düşünebilirsin. Ama bununla ilgili yeni bir sayfa açılacak senin için, somut olan yeni bir başlangıç gelecek diyebilirim. Burada buna bitiş diyebilirim. Normalde bu kart başlangıç ya, yeni bir başlangıcı da böyle vermiş olur diyebilirim. Bak bu eğer ki aşkla ilgili bir şeyse, tamam mı? Aranızda bir üçüncü erkek şahıs varsa ve bu üçüncü erkek şahsın buradan artık yavaş yavaş çıkıp gittiğini gördüğümüz anlamına gelecek arkadaşlar. İkinci seçeneğim bu bir ortaklığı içeren bir iş akti ise bu durumda da bu üçüncü erkek şahsın aradan defolup gitmesi senin yüz vermemenle beraber vesaire olabilir diyelim. Devam edelim bakalım. Çatı kartıyla beraber evdeki olaylardan bahsediyor bize. Burada da bak ne oluyor? Kapalı enerjiler biraz sanki cimrilik, pintilik olabilir veya eve karşı bir şeyleri kapatmak olabilir ya da ev alacaksın, para biriktiriyorsun gibi düşünebilirsin. Tamam mı? Başka ne şekilde düşünebilirsin? Ben sana <laughs> burada aslında tarot yorumlamayı da öğretiyor gibi bir şey oluyorum. Çok garip. Değil mi?
Burada bundan bahsediyor genel anlamda. Diyor ki kapalı enerjilerdesin. <clears throat> Bir şeyleri paylaşmak istemiyorsun. Bir şeyleri biriktiriyorsun, kendine saklıyorsun. Ya ailen senden borç istiyor, sen onlara vermek istemiyorsun. Çünkü hayallerin var, bir şeyler yapacaksın. Kadersel olarak olman gereken bir yer var, oraya gitmek istiyorsun gibi düşünebilirsin. Ya evleneceksin, birileri senden bir şey istiyor, sen onlara vermiyorsun gibi düşünebilirsin. Evlenmek için para biriktiriyor olabilirsin. Ev almak için para biriktiriyor olabilirsin. Hayallerin senin bunlar, tamam mı? Bunlar için harcama yapmıyorsun. Kendin bile harcamıyorsun ve bunları biriktiriyorsun diyor. Bak, hayallerime giderken başarısız olmak istemiyorum. Ben bu hayal ettiğim şeyi yaşamak istiyorum diyorsun. Anladın mı? Bunun için de stratejik olarak böyle bir hamle yapmak istiyorsun. Bu güzel bir şey. Bunu seni destekliyorum bu konuda. Gerçekten akıl ve mantık içinde bu gerekliymiş. Bak yine kılıç beşlisi geldi. Burada da az önce beşli vardı. 5 sayısı senin için önemli olabilir. Kasım'ın 5'inde bununla ilgili çok kritik bir nokta yaşayabilirsin ya da Ekim'in 25'inde böyle bir şey yaşayabilirsin diyebilirim sana. Burada sana şunu da söylemiş oluyor. Sen artık odağını bir yere toplamışsın. Hani netleşiyorsun bir konuyla ilgili. Şunu yapacağım, bunu yapacağım, okey. Ya da işte hangi ülkeye gideceğini belirliyorsun. Ya da işte nereden ev alacağını, hangi yerden ev alacağını ya da işte evi krediyle mi alacaksın, normal para biriktirip mi alacaksın, bir şey satıp mı alacaksın gibi düşünebilirsin. Bütün alanlarda bir netleşme getiriyorsun. Böyle bir şey. Ve istikrarlı bir şekilde, güçlü bir şekilde, istikrarlı bir şekilde bununla ilgili yatırımların karşılığının gelmesini bekleyeceksin. Ve o olacak senin için. 5'ten 10'a geçiyor fark ettiysen. Onunla beraber tamamlanacaksın. Maddi açıdan bu noktaya geleceksin. Ev mi almak istiyorsun? Evet. Göreceksin onu. Araba mı? Araba değil. <laughs> Evlenmek mi istiyorsun? Evet, göreceksin onu. Hayallerin başka bir yerde yaşamak mı? Mesela aile evinde yaşıyorsun. Gidip başka bir şehirde veya başka bir ülkede bir evde mi yaşamak istiyorsun? Evet, olacak, göreceksin. Az kaldı sevgili Oğlak. Gör bakalım. Az kaldı. Şimdi son konumuz da seninle ilgili. Diyor ki hastalık, sağlıkla ilgili problemler, ondan sonra çocukluktan gelen travmalar, psikolojik travmaların bugüne yansıması. Aşk konusunda sanırım bir takım meseleler yaşıyoruz. Bu meseleler sanki terk edilme korkusu, başarısızlık hissi. O yüzden işte insanların sürekli aldatacağını düşünmek. Yani geçmişte yaşanılan deneyimlerle ilgili olarak bugüne bir projeksiyon çiziyoruz ve çizdiğimiz projeksiyon hatalı oluyor doğal olarak. Tabii ki geçmişten ders almak gerekiyor. Tabii ki geçmişi hayatımızın bir yerinde tutmak gerekiyor ama geçmişle yaşayamayız. Ne derler bununla ilgili? Dikiz aynasına bakarak araba süremezsin. Arkadaşım, önüne bakman gerekiyor.
Geçmişe bakarsan önünü göremeyeceksin. Belki bugünlerde geçmişte yaşadığın bir kayıp enerjisi içerisinde olduğun, üzüldüğün, ben bu kişiyle daha farklı bir şey düşünüyordum, neden böyle oldu dediğin ama belki kimseye, belki kendine bile söyleyemediğin bir kişiyle ilgili önümüzdeki günlerde belki bir haberleşme olabilir. Belki bir yani bu travmaları tetikleyecek, seni başarısız hissettirecek bir durum olabilir. Ama sen burada ne yapacaksın? Zafer kazanacaksın diyor. Neyle ilgili? Bu konuyla ilgili bir hayalin varsa onunla ilgili. Mesela aradığım gibi birini bulamıyorum. Kendime göre birini bulamıyorum. Herkes Label C5 gibi. <laughs> Herkes böyle şey, ne diyeyim? Ah, işte yeni nesil insanlar var ya, böyle hopluyorlar, zıplıyorlar, sürekli her yerdeler. Onlar gibi. Yani bir gece orada, bir gece burada günübirlik ilişkiler yaşıyor. Yok işte bana göre değil falan dediğin sanki. Ben öyle algıladım. O yüzden sana böyle tarif ettim. Belki farklı düşünüyorsun, belki farklı ilişkiler istiyorsun. O da sana göre olacak. Onu kendine göre alırsın, tamam mı? De ki burada bak sana söylüyor. Diyor ki senin içinde sakladığın bir hayal kurduğun, bir tasvir ettiğin bir kişi var ve o kişiyle, yani o kişi bir sembol aslında. Yani bir resmi şahıs olmak zorunda değil. O kişi bir sembol, o kişi gibi o kriterleri karşılayan diyelim bir kişiyle çok yakın zamanda karşılaşabileceğini söylüyor. Ama buradaki mesele senin psikolojik olarak buna hala hazır olmadığını gösteriyor korkarım ki. Neden biliyor musun? Çünkü sen burada sanki biraz hem çok isteklisin, hem biraz ağırdan almak istiyorsun, hem hızlı olsun istiyorsun. Mesela 6 ayda evlenmek gibi, 6 ay içerisinde evlenmek gibi bir şey istiyorsun. Hem 2 yıl sonra evlenmek istiyorsun gibi bir durumun var. Anladın mı? Meseleler biraz daha oturmamış. Biraz öyle bir durum var. Çünkü bu yaşadığın geçmişteki ilişkiler sende kötü bir yük bırakmış. Böyle görünüyor. Ben böyle algıladım. Ama gerçekten çok yakın bir zamanda uzun ömürlü olacak senin için hayatından çıkması belki benim için beklemediğim, bence çıkmayacak hayatından bir kişi geliyor ve geçmişin bütün izlerini silmeye geliyor. Seninle ilgili olarak belki bu kişi geçmişinden de gelebilir ama çok küçük bir kesim için bunu söyleyebilirim. Onun dışında herkes için geçmişin izlerini silmeye gelecek bir kişi var. Dileğini isteğin de zaten senin geçmişteki kişi değil, yeni kişi. Bunu hatırlatalım. Peki Oğlak, ne yapıyorsun şimdi? Teşekkür, hype, ondan sonra yorum, abone ol, arkadaşına gönder, beğen, paylaş, herkes görsün. Sen de bana destek ol. Ben de sana açılımlar yapmaya devam edeyim. Kendine iyi bak. Umarım tüm dileklerin senin en yüksek hayrına olur diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay diyorum.